Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Trabzon'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Saygın Cam Balkon'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahipleri Adem Bey ve Yusuf Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Adem Bey merhabalar, Yusuf Bey merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz, hoş bulduk.
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim Saygın Cam Balkon olarak misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Rica ederiz.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma babayla başlamak isteyeceğim öncelikle. Ee, Adem Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Adem Bey kimdir? Ee, sektörle tanışma hikayeniz.
Ben bin dokuz yüz altmış beş doğumlu, Trabzon doğumluyum.
Evet.
Ben emekli olduktan sonra oğlumun sayesinde, oğlum bu işte çalışıyordu. Bu yüzden ben de emekli olduktan sonra oğlumla beraber e, cam balkon işinde çalışmaya başladım.
Tecrübeleri aktarmaya geldik aslında, değil mi?
Yani evet, evet, yani evet.
Ee, o zaman sözü oğlunuza verelim böyle e, kısaca Yusuf Bey'e.
Evet, tabii.
E, Yusuf Bey, sizleri tanıyalım efendim. Sizlere sektöre atılımınız nasıl oldu?
E, merhabalar. doksan doğumluyum.
Merhaba. Evet.
Yusuf Yağcı, Trabzonluyum. E, on iki senedir sektörün içindeyim. altı senedir dükkan sahibiyim. E, cam balkon, pimapen, e, şey, P V C doğrama, çelik kapı sistemleri, küpeşte alanında hizmet vermekteyiz.
Evet. Yani burada baba oğul sırt sırta omuz omuza verdik. Verilen bir mücadele var aslında, değil mi?
Evet.
Evet. Biraz firmayı tanımak istiyorum sizlerden. Bu arada on iki yıldır siz sektördesiniz.
Evet, doğru.
Çekirdekten yetişmiş bir isimsiniz aynı zamanda da.
Tabii ki. Tabii.
E, şu anda da mücadele devam ediyor. Peki neler yapıyoruz efendim burada Saygın Cam Balkon'da?
Saygın Cam Balkon'da imalat ve montajımız var. <clears throat> Kaliteden ödün vermeden, müşteri memnuniyetiyle beraber e, müşterilerimize hizmet veriyoruz. E, Saygın Cam Balkon'da
Küpeşteyi yapıyoruz.
küpeşteyi yapıyoruz.
Cam balkonu yapıyoruz.
Çelik kapı.
Çelik kapıyı yapıyoruz, değil mi? Ve bunları gidiyorsunuz A'dan Z'ye yapıyorsunuz, değil mi?
Evet. Tabii ki. Tabii. Yani montajın başında genelde ben oluyorum.
Yani git.
Yani işin başındayız yani.
Evet. Evet.
Ee, babam imalattan sorumludur. Burada elemanların başına babam durur.
Evet. Burada.
Montajda ben duruyorum.
Evet, bir, iyi bir ekip işi var ama e, sözü babaya vereceğim bu arada.
E, buyur.
Bazen biz de bilinçsiz davranıyoruz. E, Adem Bey, uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Bizde bu bir algı.
Evet.
Maalesef ki. Hani bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor bu konuda sizce?
Evet, aynen öyle.
Yani e, bu konudaki görüşleriniz.
Tabii gelen müşteriler e, fiyatı da önemsemesi lazım ama kaliteyi de önemsemesi lazım. Öncelikle insanlar fiyatı soruyor, kaliteyi önemsemiyor. Bence insanlar cam balkonu ömründe bir defa balkona takacaktır. O yüzden kalitelisini, Çalışır vaziyette kim iyi takabilecek, kim iyi yapabilecekse onu tercih etmeliler diye düşünüyorum.
Peki Yusuf Bey, burada hizmet sektöründesiniz. Yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin kriterleriniz neler hizmet verirken?
E, güler yüz, kalite, dürüstlük, yaptığımız işin arkasındayız her zaman.
Bu çok önemli.
Tabii ki yani e, insanlar evlerine yaptırdıkları şeyi bir kere yaptırıyorlar. Bunun kaliteli olması gerekiyor.
Evet.
Yani tercihi güzel yapmaları gerekiyor.
Evet ama bence sizin başarınızın sırrı severek yapıyorsunuz işinizi.
Gerçekten öyle. İşimizin başında olduğumuz için. Daha da güzel şeyler e, araştırmalar içindeyiz. İnternetten araştırıyoruz, fuarlara katılıyoruz. Yani yeniliklere her zaman açığız.
Çünkü gelişen bir teknoloji var ortada.
Müşteriye tabii ki bir hizmet var ortada.
Evet.
Bu hizmeti elimizden gel, e, elimizden gelenin en layığı şekilde yerine getirmek için.
Evet. Aslında işinize, kendinize duyduğunuz saygı bu.
Tabii.
Amacınız tamamıyla Trabzon'a yenilikler katabilmek. Değil mi? Çünkü insanlar yazın böyle çay, e, hala şu dönemde bile çay içiyorlar, kahve içiyor, kahvaltı yapıyorlar değil mi?
Tabii ki.
Yusuf Bey.
Tabii ki. Yaz gün ya yaz yaz mevsimlerin en çok vaktini balkonlarda geçiriyoruz yani. Yani çayımızı orada içiyoruz, kahvaltımızı orada yapıyoruz.
Evet.
Yani
Yapmış olduğunuz gerçekten çok önemli bir iş ama herkes kendi bildiği işi yapmalı.
Aynen öyle.
Değil mi?
Size katılıyorum. Çok haklısınız.
Böyle bir gerçek var. Çünkü burada bir vergi ödeniyor, bir istihdam sağlanıyor, değil mi?
Evet. Evet.
E, tüketici mağdur oluyor. İşte burada tüketici bilinçli olsa aslında.
Yaptığınız işler önce siz memnun olacaksınız, sonra müşteriyi memnun edeceksiniz.
Evet.
Aynen size katılıyorum, haklısınız.
Evet, bu iş bir puzzle parçası. Hep böyle yerli yerinde olacak. O zaman biz bütün misafirlerimizi buraya davet edelim.
Evet, aynen öyle.
Bu aile yerine davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimize, misafirlerinize, buraya gelen bütün müşterilerinize selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim. Son sözü babaya verelim. Buyurun efendim.
Evet, buraya gelen e, kaliteden ödün vermeden e, her türlü kaliteli e, işçilik, montaj e, yapılacaktır. Yani herkesi bekliyoruz diyelim.
Evet. Son sözü o zaman alalım e, oğlunuzdan da ve röportajımızı sonlandıralım efendim.
e, sayın müşterilerimize ben buradan sesleniyorum. Kaliteden ödün vermeyin. Saygın Cam Balkon'a bekleriz.
Evet. Biz de herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş olalım efendim. Evet. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Saygılar efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Saygılar. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Trabzon'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Saygın Cam Balkon'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.